Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. How to Skyblock serimize kaldığımız yerden on sekizinci bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölümde hatırlarsanız otomasyon sistemimizde geliştirme yapmıştık. Biraz faciayla sonuçlanmıştı ama ben çözdüm. Boruları değiştirdim. Şuraya Cyclic Assembler'ları koydum. Gördüğünüz gibi burada gravel'lar çıkıyor. Buradan kompresler giriyorlar. Ondan sonra buradan, e, gravel'lar sieve'leniyor. Tekrar bunun içinde sand'e dönüştürülüyorlar. Bu sand'den bir tanesi buraya, bir tanesi bu arkadaşa gidiyor. Bu elemelerin sonucunda da çıkan arkadaşlarımız sandıklara girip şuradaki arkadaşımızın içine teslim oluyor. Gayet de güzel bir sistem oldu. Hatta bakın yedi blok diamond'ımız olmuş bile. Tek sıkıntımız bunu elle beslemek gerekiyor. Aslında buna da bir boru çekip otomatikleştirebiliriz. Lakin ki şu anda gerek yok. Aynen. Hoppa. Şimdi artık kaldığımız yerden şu görevlerimize devam edelim. Şimdi kitabımızın birinci chapter'ında sadece end cake kaldı. End cake'i yapmak için şeye ihtiyacımız var. E, altı tane Eye of Ender'a ihtiyacımız var. Şu anda buna gerek yok. Yani bunu yapmamıza gerek yok. Bu kalsın. How to Feed the Beast'te şurada, e, bir Delighted Meal, bir tane de Meat Feast Pizza yapmamız lazım. Hemen bunları halledelim. Aradan çıksın arkadaşlar. Şimdi şu yukarıdaki aletimiz, şuradan bir tane su çalayım. Aynen. Şu arkadaşımız bize, e, snowball yapıyor. Hoppa. Gördüğünüz gibi snowball yaptı. Ben de zaten smoothie yaptım bir tane. Şurada görebilirsiniz. Blackberry smoothie. Şimdi hop, sen gel bakalım. Sen gel bakalım. Şimdi bize ne gerekiyordu bunun için? Döndük. Hop. Smoothie'miz var. Deluxe cheeseburger gerekiyor. Aha da şurada bir deluxe cheeseburgerimiz olacak. Bacon mushroom deluxe cheeseburger. Çok güzel. Şimdi sen geleceksin. Bir tane smoothie. Bir tane de patates kızartması lazım bize. Bakalım o nasıl yapılıyormuş. Tuz, patates ve bakeware. Ee, dıt dıt, patatesimiz var mı? Olması lazım ya. Heh. Şuradan bir tane patates.
Bakeware ve tuz. Hop. Şu da Delighted Meal'ımızı da yapmış olduk. Hemen bir tane revert back alalım. Şu arkadaşları buraya bir sallayalım. Sen de git. Aynen, sen de git. Sen kal. Seni içeceğim. Şimdi Meat Feast Pizza'ya ihtiyacımız var. Bunun için ne gerekiyormuş? Bir tane pizza. Şimdi şuradan potu alacağız. Pizzamız var mı? Supreme pizza var. Hiç normal pizzadan yok mu ya? Vallahi yok. Yemişiz. Yemişiz. Bakalım. Hamur, domates. Ee, bu ne? Cheese lazım. Şuradan hamur, cheese, domat da vardı bizde. Arkadaş gözlerim görmüyor ya. Heh. Domates, bir tane de firm tofu. Bunları yanılmıyorsam potta karıştıracağız. Yok, Bakeware'de yapacakmışız. Bakeware'imiz burada hamur, peynir, domat, şu arkadaş. Şimdi şu pizza. Okey. Ondan sonra bir tane tavuk, bir tane steak. Şu bir tane tavuk, şu bir tane steak. Hop. Hop. Başka? Pepperoni. Hmm. Şimdi geldik şuraya. Sen git. Cutting board. Başka ne lazım? Arkadaş çok unutuyorum bunun tarifini ya. Bell pepper ve spice leaf ile yapılıyordu yanılmıyorsam. Aynen. Bir tane bell pepper, bir tane spice leaf. Şimdi hop hop. Başka? Bir tane firm tofu. Şu da firm tofu. Başka neydi? Arkadaş ben bunu niye unutuyorum ya? Tuz. Tuz var mı? Tuz. Aynen. Şu da pepperoni. Bir parçası kaldı. Bakalım o neymiş? Pork sausage. Bu da aynı kafayla yapılıyor. Aynen. Bir tane firm tofu çalalım.
Şimdi firm tofu, tuz. Arkadaş. Spice leaf. Aynen. Spice leaf'imiz de var. Niye ikili ikili veriyor bunu ya? Hop. Şu da meat feast pizzamız olsun. Hemen şu arkadaşı da toplayalım. Ne verdi bize? Tavuk yumurtası verdi. Oy, biri basic, biri good. Basic'ten ne çıktı? Bone crook. Bundan ne çıktı? Yine treated wood bilmem nesi. Bone crook'tan bol bir şey yok. At bakalım. Sen de şuraya. Tavuklar zaten her yerde tavuk. O zaman bu görev ağacı tamamlandı. Aynen yüzde yüz. Şimdi gelelim diğerine. Smelting over. Şimdi burada bizden ne istiyor? Şu neymiş? Lapis. elli tane lapis lazuli blok istiyor. Bizde olması lazım. Şurada sieve'lerden çıkan. Aynen. Claim reward. Arkadaşı bırakalım. Bu görevde tamam. Başka ne istiyor? Bone crook istiyor. Arkadaş bone crook yapmaktan ciğerimiz ağrıdı. Var mı şurada? dört. Şöyle dört tanesinden. Aynen. Bir tane bone crook yapalım. Hmm. Diyor ki bunu eklerseniz şeyinize, metokunuza, metomuz bir harika olabilir. Bu neymiş? Niye ekleyemiyorum böyle? Hasarlı mı acaba bu? Şuradan hemen bir tane flint alıp gelelim. Ya da şeyim yok. Ee, modifiye, modifiye yapmak için zamazingosum yok. Yok. Hasarlı da değil. Neyse ya, çok önemli değil. Yani kurukluk şu anda bir işimiz yok. Allah'a şükür. Hemen yatalım uyuyalım. Hoppa. Şimdi gelelim diğer zamazingolara. Bu tamam. Şimdi compressed kardeşimizden istiyor. Kaç tane istiyor bundan? Oo. Şimdi bu şöyle hesaplayacağız. Bunun bir tanesi için iki küp gerekiyor. Dolayısıyla bizim dört tane sekiz küp diamond var mı? Asıl soru bu.
Aa, yedi küp var. Şurada dört tane de var. Bu arkadaş da biraz bekleyecek eleme işlemlerini. Şimdi lava crystal istiyor bizden. Ne gerekiyormuş bunun için? Blaze Rod, Fire Charge. Blaze Rod'un yapımı nasıl? Hmm. Hiç hoş değil. dört tane Blaze Rod. Şu Fire Charge. Hadi Fire Charge'lar tamam. Hiç Blaze Rod'umuz var mı? Dırıt dıt dırıt. Ne yazık ki. Bize bir Nether yolu görünecek gibi. Bu da tamam. Yani bekleyecek. Signalium istiyor bizden. Bunu yapabilir miyiz? Molten Signalium. Şimdi bir tane silver, üç tane copper, on tane redstone. Şimdi bir kontrol edelim bakalım. Bizim smelter'imiz bunu eritebilecek mi? Ben bu arada smelter'ın içine şey bastım. Ee, pyro. bir, iki, üç. Bir tane de silver. Silver'da bol bol yaptım. Şunlar copper, şu da silver. Hadi bakalım. O orada devam etsin. Başka ne istiyor? Enderium istiyor. Hmm. Enderium Blend. Molten Enderium. Ee, silver, iki tane tin, bir tane shiny, bir kova Resonant Ender. Bu iki yüz elli öyle. dört tane var mı bizim Ender Eye'ımız? Aynen, tam dört tane var. Hep Ender Eye, Ender Pearl karıştırıyorum. Bir tane shiny, bir tane silver, iki tane de tin miydi? Bu karıştı mı? Aynen, dört tane Signalium oldu. Çıkart bunu bakayım bize. O onu çıkartırken biz diğer parçaları karıştıralım. Şimdi Ender Pearl'ler, bir tane silver, iki tane tin, bir tane shiny. Hoppa, şu signaliumları alalım. Bu görevde tamam. Pickaxe, e, shovel, pickaxe alalım. Sıkıntı yok. Siz durun bakalım burada. Hoppa. Molten Enderium. Çok güzel. Ver bunu da.
Hop. Normalde Ender I O olsaydı zaten biliyorsunuz bunları şeyle karıştırıyorduk. Enderium ingot verecek. Sword. Mantıklı. Bir kılıç yaparız. At bunları. Aynen, seni de atalım. Şimdilik kullanmayacağımız bir şey. Bu da tamam. Şimdi bizden başka ne istiyor? Do you need in order knapsack? Hmm. Iron Tool Rod istiyor bizden. Aynen, buna bir cast yapmamız lazım. Şimdi şöyle yapalım. Alüminyum brass'imiz var mıydı bizim? Galiba yok. Şöyle bir altın sallayalım bunun içine. Kapatalım arkadaşı. Şimdi geldik. Bu nedir? Aynen. Sen gel. Sonra sen bir dur. Sen gel. Bize daş lazım. Hop. Daşı da alalım. Şimdi Stone Tool Rod. Şuradan da şu arkadaşın bir kalıbını dökelim. Aynen. Şu arkadaşlar kalsın. Iron. Şimdi bunun şeyi neymiş? Yanılmıyorsam. Hatta bir şöyle yapalım. Şuradan gidelim. Iron alalım. Bir stack erisin içinde. Şu cleaver'ı da yapalım. Aradan çıksın. Oo. Iron'dan bol bir şey yok. Koştur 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 koştur. Sen git. Sen git. Gördüğünüz gibi içinde pyro olduğu zaman deli gibi eriyor. Hop. Sen de eriye dur. Şu bir. Aha da şu iki. Şimdi neydi bu arkadaşın tarifi? İki tane iron, bir tane gold, yedi tane deri. Yok, altı tane. Lan. Heh.
Hop. Hop. Hop hop. Al bu da bu. Al bu da bu. Şunlar bir gitsin. Bu görevde tamam. İkili kalp veriyor. Bakalım Reward Bag'den ne çıkacak? Overgrowth Seed çıktı. Allah'ına kurban. Hakikaten Allah'ına kurban yani. Bu da tamam. Şimdi ne istiyor bizden? Ee, Manyullyn, Manyullyn şu anda yapamayız. Ardite ve Kobalt lazım. Cleaver istiyor. Bak Cleaver'ı yapabilir miyiz? Ne gerekiyormuş Cleaver için? Şu. İki tane bu arkadaş. Bir tane bundan, bir tane bundan. Aynen. İki tane şundan dökelim. Iron'dan yapalım biz Cleaver'ımızı. Şuradan biraz da taş çalalım. Kalıp çıkartmak için. Şu bir. Aha da şu iki. Sen şimdi bize ne vereceksin? Şu arkadaşı vereceksin. Bir de şu arkadaşı vereceksin. Biz de bu arkadaşları... Aha. E, stone işte. Kaç tane istiyorsun? Hı. Kafası bazen yanıyor arkadaşlar. Neden yanıyor? Ben de anlamıyorum. Hayda. Şunu yap. Git geri. Bir de şu arkadaştan yap. Git geri. Aynen. Şu arkadaşı alalım. Bunlara şimdi bir kalıp dökelim. Altınımız var mı yeterli? İki tane var. Kalıp dökmeye yetmesi lazım ya. Aynen. Şu kalıbının biri. Ne yazık ki yetmedi. Biraz daha altın sallayalım içine. Şu arkadaşı da koyalım. Altın eridi. Hoppa. Ver kalıbı. Kalıp hazır. Şimdi şu arkadaşı bir dök. Oho. Gel. Ondan sonra şu creeper kafasından bir tane dök bize. Sen şuraya, sen şuraya.
Hoppa. Sen cleaver mısın? Aynen. Bir tane senden. İki tane sizden. Bir tane de sizden. Hoppa. Bakalım. Aynen. Bu arkadaş da tamam. Gayet güzel. Döndük geriye. Başka ne istiyor bizden? Burada yapabileceğimiz şu olayı hala çözemedim. Diyor ki Ardite'ı şu arkadaşın üstüne akıt. Lakin ben, ben bunu masaya koyamıyorum. Öyle bir şapşiklik var. Nerede benim Builder Wand'ım? Yuu, tut tut tut. Orada mı? Yok. Ha, şurada. Aha da bunu yaptık. Bunun da hala bir yolunu bulamadım. Şunun içine koyulmuyor. Bak hiçbir şey yapılmıyor. Shift'le, bununla, Alt'la yok. Acayip bir şekilde takılıp kalıyor. Devam edelim. Şimdi bizden crossbow istiyor. Hmm. Crossbow linked. Bowstring. Bowstring nasıl yapılıyor? Crossbow body. Taut binding. Bizim biraz daha altına ihtiyacımız olacak. Şu arkadaşlardan biraz daha sallayalım. Onlar erisinler. Şimdi sen git. Gel bakalım. Şimdi şu arkadaştan lazım. Bowstring. Şu arkadaştan lazım. Bir şey daha lazımdı ama. Crossbow body yaptık. Ha, taut. Şu arkadaştan lazım. Bunların bir paternlerini alalım. Sen gel. Hop. Sen gel. Hop. Ve sen gel. Siz bir gidin. Sakin olun. Bunun alıyor mu bir şeyini? Yok. Buna direkt string koyuyorduk yanılmıyorsam. Şimdi seni şöyle koyalım. Altınları alalım.
Yer değiştir. Bunu bir dökelim. Hop. Tamam. Bunu koy. Ver altını, kalıbını dökelim. Çevir bunu da arkadaştan dökelim. Hop. Şu arkadaş önce kalıbı, sonra kendisi. Hop hop. Tamamdır. Görev kitabına da kontrol edelim. Aynen. Bir bowstring kaldı. Bunun için ip lazım bize. Kaç ipimiz var? dokuz tane var. Yeter herhalde. Hmm. Sen ve sen. Aynen. Şu da bowstring. üç tane. Tamamdır. Shiny crossbow. Crossbow yapmamızı istiyor. Şu arkadaş. Yani artık ben bunun şeyine bakmıyorum. Hangisi uygun, hangisi değil. Şu daha iyi tadında değil. Direkt yapıp bu işi bitiriyorum arkadaşlar. E yaptık işte. Aynen, Iron Crossbow. İşte bazen bu kitap kafayı yiyor. Oy oy. Yine bunu bir zorlayacağız arkadaşlar. Bu arada ben internette bunu araştırdım. Hakikaten böyle bir sıkıntısı var bu mod paketinin. Ona dikkat edin. Aynen. Slime flashing. Ver. Sıkıntı yok. Şimdi tabii buna bolt yapmamız lazım. Yanılmıyorsam. O da bizden onu isteyecek. Iron bolts. Bu arkadaş nasıl yapılıyor? Fırın sıcakken bir halledelim. Şimdi Veya bunu bir sonraki bölümde halledelim artık arkadaşlar. Şu anda zaten yeterince fırınla oynaştık. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.